Dünyanın tek ve en büyük Türkçe ticaret platformunda tüm dünyayla Türkçe konuşarak güvenilir ticaret yapmak ister misiniz? O zaman siz de hemen Duttip'te yerinizi alın. Üstelik üye olmak tamamen ücretsiz. Duttip'te dünyanın dört bir yanından Türkçe konuşan alıcı ve satıcılarla ticarete başlayabilir, pazarda çok daha fazla kişiye hitap edebilirsiniz. İhracat deneyimim yok diye endişelenmeyin. Uzman ekibimizin destek hizmetiyle gümrükleme, akreditif ve lojistik işlemlerinizi sorunsuz halledebilirsiniz. Sipariş karşılamayla ilgili sorunlarınızdaysa finansman ekibimizin desteğiyle kaynak bulmanız konusunda sizlere destek veriyoruz. Yurt dışı temsilciliklerimiz sayesinde firmalar arası ekspertiz hizmeti sağlıyor, ticaret yapacağınız kurumun yerinde güvenilirliklerini inceliyoruz. Haydi siz de w w w nokta duttip nokta com nokta t r sitemize üye olun, dil engeline takılmadan ve sınır tanımadan ticarete başlayın. Duttip, Dünya Türk Ticaret Platformu.